Buraları dağıtalım.
Şimdi başka renk vereceğim, tamam mı?
Böyle güzelce dağıttın mı her yere? İyice dağıt. Üstüne gelmesin. Heh.
Ben de pembe.
Tamam, pembe istersin şimdi. Her yere bitti mi bunlar bakalım? Bitti mi her yere? Bitti mi? Bakalım eksik bir yer var mı? Aa, güzel saçlar.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet.
Şimdi
Şimdi istediğin rengi seçebilirsin.
hangi renk istiyorsun Deren? Hangi renk istiyorsun?
Mesela dudakları ne renk olsun?
Pembe ister misin? Pembe. Pembe.
Bak dudaklarına koyacak şimdi. Hadi bakalım.
Yap bakalım hadi. Aferin. Oldu mu? Ay çok güzel oldu. Şimdi saçlarını boyayacaksın. Ne renk olsun saçları da mı pembe olsun? Aferin. Saçlarını pembe yap tamamen. Pembe saçlı bir pamuk prenses. Yap yap yap. Beyaz olan her yere pembe yap anneciğim. Şu beyazları kapat, beyazları. Aferin. Kapat tamamen. Çok güzel. Şuraya da dök. Sonra bitsin beyazlar. Sonra oraları sonra yapacağız. Şurayı da yap. Aferin sana. Çok güzel.
Tamam. Aferin kızıma benim. Güzel oldu.
Bekle. Ay çok güzel oldu. Şimdi gözlerine boyayacağız. Başka renk seç. Ne renk yapalım? Yeşil mi? Yeşil.
Gözlerine dök, tamam mı? Sonra ellerini temizleriz. Tam gözlerine denk getir. Aferin, aferin. Çok güzel oldu.
Yapsana.
Ne yapayım, dökeyim mi? Ben yapmayacağım. Bunu dökelim. Bakalım olmuş mu gözleri?
Anne daha olmadı.
Aa, olmuş bak, gözleri yeşil oldu.
Şimdi başka renk, tamam mı?
Başka renk bekle.
Bu da bitti.
Bak tacını boyayacaksın.
Tacı.
Tacı ne renk olsun? İstediğin rengi seç. Bu renk mi? Tamam. Tacına dökmen lazım buraya.
Kabus mu?
Oraları sonra boyayacağız anneciğim. Abla oraları daha çıkarmadı. Sen sadece burayı boya, tacını. Deren tacına da dök. Buraya da dök anneciğim. Dök. Aferin, aferin, aferin benim kızıma. Bravo. Tamam.
Sen bir yapsana.
Pembe renk ben yapamıyorum. Sadece sen yap. Ben sonra yapacağım. Hadi bunu da dökelim. Alalım. Bekle. Abla dökecek şimdi. Bak alıyor abla. Ay bak pembe tacı kırmızı çok güzel oldu. Şimdi kıyafetini mi yapacağız? Aa, buraları boyayacaksın şimdi. Buralar ne renk olsun bakalım. Başka renk getirecek abla. Beyaz olsun mu? Olsun. Dök böyle tuz döker gibi. Oraya dök, buralara. Buralara. Buraya da dök anneciğim.
Vereyim istersen ben.
Aferin. Oo, çok güzel. Buralara da sür. Dök dök dök. Aferin. İyice yay bakalım. Yay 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 yay. Şuraya da dök. Bak burası boş kaldı. Tamam. Oo, çok döktüm. Tamam ablası. Bu da bitti. Şimdi abla bir daha boşalttı. Bakalım nasıl olmuş Deren.
Gel bakalım.
Ay çok güzel yaptın. Harika oldu. Şimdi bak buraları boyayacaksın. Bekle. Hangi renk? Yeşil mi? Tamam. Yeşil istiyoruz. Yeşil geldi. Dök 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 dök. Aferin. Aferin. Çok güzel.
Diğer koluna da dök.
Aferin. Bu tarafa da dök yeşil. Tamam. Buraları sonra boyayacağız. Oralar dursun. Tamam. Yeşili bitirdik kız. Yeşil bitti ya. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam. Buraya bırak sen onu. Buraya yay bakalım kaşığınla. Yay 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 yay. Aferin. Aferin. Bir daha aldı abla şimdi. Ablası al bakalım.
Kendi.
Pembe. Tamam bakalım nereye açacak abla. Bakalım şimdi.
Anne.
Bak Deren bak. Bak şimdi buraları boyayacaksın. Bak görüyor musun? Beyaz olan yerleri.
Mor vereyim mi sana?
Anne var.
Mor mu istiyorsun? Tamam.
Bak çok güzel bir mor var onu vereyim.
Oo, bir sürü yeri boyayacaksın şimdi. Çok güzel. Mor boyayacak. Oo, süper renkler. Ne oldu?
Çekebilirsin.
Açık o açık. Bak buradan dökülecek. Sen de dök. Onun ağzını açmıyoruz anneciğim. Sadece buradan dökeceğiz. Açmak yok. Açmak yok ama. Böyle yapacaksın bak. Bak böyle dökülüyor. Açmak yok ama. Açmak yok. Açmadan yapıyorsun. Özelliği o. Hadi dök. Hadi başla. Beyazları boya. Aferin. Çok güzel. Her tarafına dök. Her tarafına. He. Dök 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 dök. Ay. Ne kadar güzel yapıyor bu kız bu boyama işini.
Sen yapsana.
Ben de kaşıkla yapayım mı? Böyle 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 böyle. Sen de dağıtır mısın kaşıkla? Hadi sen de yap. Sonra verecek. Şunu bir dağıt. Abla şimdi gelecek alacak. Evet. Aferin. Harika oldu. Dökelim mi?
Ay ne kadar güzel oldu.
Elbise oldu.
Elbisesi çok güzel oldu. Dur. Başka? Aa, vücudu kaldı. Şimdi vücudunu boyuyoruz. Son rengimiz. Ne renk olsun Deren?
Bu onlar anne.
Oraları ne renk boyayacaksın? Seç bakalım. Yeşil boyadık. Başka seç.
Ten rengi olsun mu?
Sarı. Dök bakalım. Dök dök dök. Her tarafına dök. Dök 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 dök. Yüzüne dök yüzüne. Al.
Buraya da dök.
Dağıt kaşıkla. Güzel. Aferin benim kızıma. Çok güzel yaptın.
Gel bakalım.
Aferin. Hemen öğrendim. Ay çok güzel oldu.
Şimdi bir renk daha son kez.
Aa, bak son etrafını boyayacağız şimdi her tarafını. Bir renk daha söyle.
Yeşil mi olsun? Yeşil ister misin ya da
Yeşil olsun mu? Tamam, yeşil istiyoruz zaten ne zamandır.
yeşil tamam.
Her tarafını yeşil yap bakalım. Dök her yerine anne. Beyaz olan her yere yeşil yap.
Sen yapsana.
Tamam, ben de dağıtayım böyle.
Şurada yap.
Tamam. Buraya da dök.
Onun boşaltmayı kendisi yapsın bence.
Aferin. Sen şimdi böyle dağıt bakalım. Buralara da dök Deren. Deren bak buralar da var.
Dağıt kaşıkla. Dağıt böyle. Buraları dağıt. En son sen de bitir. Buralar bitmedi ama.
Vardı da içeride getirir.
Son dökmeyi kendisi yapsın yavrum. Kendisi yapamıyor mu?
Dök, dök hadi dök bakalım.
Daha güzel oldu. Öyle
O tarafa doğru.
Öyle kaldır.
Kaldır Deren.
Hadi kaldır bakayım sen. Güzelce yana dök bakayım. Yana dök bakayım. Yan tarafa dök biraz. Dök yan tarafına.
Kağıt.
Kağıda.
Kağıda dök.
Kağıda gerek yok aşkım.
Tamam hadi dök.
Tamam, kağıdı dök bakalım.
Huu, çok güzel olmuş.
Bakalım nasıl oldu.
Tamam bitti. Bitirdik. Çok başarılı oldu. Teşekkür ederiz. Aferin sana.
Bakalım ne yaptı.